Dedim ama seni tanıdıktan sonra hayatımda keşkeler değil hep iyi kiler oldu dedim. Ama iyi ki karşılaşmışız, iyi ki böyle bir programda böyle bir şekilde inanın çok farklı şeyler yaşıyoruz, çok güzel şeyler yaşıyoruz. Allah'tan ümit ediyorum ki her sabah uyandığımda, yani ben her sabah iyi ki
Maşallah maşallah. Oluşan durumları e, sevmiyorum. Yani ben e, insanı kısıtlamayı sevmiyorum. Ben biraz da özgür bırakmayı seviyorum ama Aycan eğer benim gözüme bunları sokarak bir şeyler yapmaya çalışırsa ben de kızarım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama bu tür şeylere çok takmıyorum ama dikkat etmesi gerekiyor. Umarım bundan sonra da dikkat edecek.
edeceğim tabii ki de söz.
Peki sizin de
Çocuğum olsun çok istiyorum çünkü o o kadar iyi bir baba olacak ki.
<laughs>
Onur'un o final gecesi ele tutuştuğumuz bölümden sonra Onur'un numarasını hemen aldım internet üstünden. Sonra da oraya elma amblemi koydum çünkü en sevdiğim meyve elma. Çünkü elma aşk meyvesi. Adem'le Havva'nın cennetten kovulmasına sebep. Pamuk Prensesi bile el, elma.
şimdi ekran görüntüleri alınıyor. Bunlarla kolajlar hazırlanıyor. Fanlarınız şu an bu anı bekliyor.
Peki öpüyorum o zaman. Arkadaşlar hazır olun.
Onlar istediği için mi öpüyorsun?
<laughs>
Onlar istediği için mi öpüyorsun?
Ya bir şey diyeceğim ya. Burada bari hani bana bir şey söyleme. Arkadaşlar görüyorsunuz öpeceğim bunlar istediği için mi?
Tamam.
Evet onlar istediği için öpüyorum. Çok destekliyorduk.
Çok destekliyorum.
Ee, ama Hazsem çifti e, aramızdan ayrıldığı için şu an e, bununla alakalı yorum yapmak istemiyorum.
Şu anda desteklediğiniz dediniz.
Şu an e, şu an sadece Adli, Adli çifti Adnan'la Didem'i destekliyoruz.
Ben Adnan'la Didem.
Peki. Ee, Onur evde
Benimle olmaktan mutlu olduğunu hissettim. Benimle konuşma, benimle konuşmaktan mutlu olduğunu hissettim. Ondan sonra aramızda bir kıvılcım oldu. Yavaş yavaş birbirimize alıştık, alıştık.
Hmm.
Bir şeyler oldu. Ondan sonra bir baktık ilişkimiz başlamış.
peki.